Merhaba Bit Park Academy dinleyicileri. Bugün sizler için D E X yani Decentralized Exchange kavramını konuşacağız. Blockchain terminolojisinin temel mantığı olan merkezi olmayan borsalar neden C E X yani merkezi borsalar kadar rağbet görmüyor? Avantajları ve dezavantajları neler? Fiat cinsi varlık yatırarak D E X'te işlem yapabilir miyim? Bu sorulara yanıt aramaya çalışacağız. D E X konusuna herkesin bir aşinalığı var. Ama tam anlamıyla nedir bu D E X? İlk olarak bunun tanımını yapalım. D E X yani Decentralized Exchange, Türkçe karşılığı merkezi olmayan borsalar olarak tanımlanmıştır. D E X'in tanımına Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi kripto sözlüğünden bakacak olursak, blok zincir ağındaki katılımcılar arasında dijital kripto varlıkların değiş tokuş yapılmasını sağlayan aracı bağımsız finans pazarlarıdır. Alıcıları ve satıcıları doğrudan birbirine bağlayan merkeziyetsiz organizasyon yapısı ve akıllı sözleşmeler ile fonların güvenliği, ödeme garantisi gibi işlemler aracısız olarak gerçekleşir. Şimdi biraz daha ayrıntılı incel-, inceleyelim. Öncelikle iki tür D E X vardır. Emir defteri D E X'leri ve otomatik piyasa yapıcı D E X'ler. İlk olarak emir defteri D E X'leri. Eski nesil D E X'lerde merkezi borsalar gibi emir defteri sisteminin merkezsizleştirilmiş bir türünü kullanarak çalışma prensibi gösterir diyebiliriz. Bireysel kullanıcılar arasındaki işlemleri bulmak ve yönlendirmek için bir algoritma kullanır. Ve akıllı sözleşmeler alıcılar ve satıcılar arasında hareket eden kripto varlıkları yansıtmak için blok zincirindeki değişimleri kaydeder. Başka bir şekilde ifade edelim. Piyasa vardır fakat ortada sizin için satış yapan yoktur. Sadece bir algoritma vardır. Hizmet bu şekilde merkezi olmayan bir yapıdadır. Otomatik piyasa yapıcı D E X'ler.
Otomatik piyasa yapıcı D X'ler A M M D X'ler olarak da ifade edilebilir. Ya yeni borsaları temsil etme durumundadırlar. Kripto varlık borsalarında temel sorun olarak bulunan likidite eksikliğine yanıt ara-, arama olarak geliştirilmişlerdir. Bu yönde geliştirilen projelere örnek olarak Uniswap, SushiSwap, Kyber Network ve Compound verilebilir. A M M D X'lerinde alıcı ve satıcıları eşleştirmez, bunun yerine D E X'in yani D X'in kendi akıllı sözleşmesi tarafından yönetilen likidite havuzları kullanılarak gerçekleştirilir. Likidite, pasif gelir karşılığında kripto varlıklarını alım satım çiftleri halinde veren kullanıcılardan ya da hesaplı bir yaklaşım benimsiyorlarsa daha geniş bir getiri çiftliği stratejisinin bir parçası olarak elde edilir. Borsa bu varlıklara yönelik arz ve talebe bağlı olarak kripto varlıklar arasındaki işlemlerin fiyatını otomatik belirler. Bu da likiditedeki değişiklikleri yansıtmak için sürekli olarak yeniden dengelenen ve piyasanın geri kalanıyla senkron-, senkronize olması gerekmeyen bir algoritma aracılığıyla yapılır. Bu da traderların arbitraj yoluyla verim elde etmesi için önemli bir fırsattır. D X'lerin avantajlarına girelim. bir. Kendi kendine gözetim ve saklama. Fonları saklayabileceğiniz bir platform bulunmaz. Bunun yerine fonlarınızı yönetmek için kendi özel anahtarlarınız ile D X'i mevcut cüzdanınıza bağlayabilirsiniz. Bu durum kripto varlıklarınızın sizden başka kimsenin kontrol edemeyeceği anlamına gelir. iki. K Y C veya onboarding süreci verisinin olmaması. Merkeziyetsizliğin bir sonucu olarak herhangi bir kimlik yahut selfie talep edilmez. Bunun pozitif tarafı ise bilgileriniz herhangi bir dijital ağda bulunmaz. Unutulmaması gerekir ki A M L doğal bir son, A M L'in doğal bir sonucu olarak blok zinciri ekosisteminde dolaşan her işlem paranın gerçek sahibiyle ilişkilendirilebilir. üç. Geniş kripto yelpazesi. Merkezi bir borsanın varlıklarıyla sınırlı olmadığından kripto varlık seçimi özgürdür. Merkezi borsalarda listelenmemiş tokenlar D X'lerde rahatlıkla işlem görebilir.
dört. Dağıtılmış yönetim sonucu sunulan ödül token. Otomatik piyasa yapıcı D X'ler karar alma sürecine dahil olarak demokratikleşmesini sağlayan ve likidite sağlayan kullanıcılara ödül olarak token sunabilmektedir. Gelelim D X'lerin dezavantajlarına. bir. İtibari para yatırmanın olmaması. D X'lerde C X'lerin aksine fiat on ramp dediğimiz itibari para yatırma bulunmamaktadır. Bu da kullanıcıların D X'e giriş yaparken öncelikle C X'te ilk adımını kullanmasına neden olmaktadır. iki. Karmaşık arayüz. C X'lere göre D X platformların arayüzleri daha zordur. Az deneyime sahip kullanıcılar platformda gezinme ve platformu kolay anlama konusunda sıkıntılar yaşamaktadırlar. üç. Likidite, slipaj, işlem hacimleri ve yavaş işlemler. Likidite, merkeziyetsiz borsalar için başlı başına büyük bir sorundur. Bahsetmiş olduğumuz iki tür D X, yani hem emir defterleri D X'leri hem de otomatik piyasa yapıcı D X'ler içinde bu sorunlar bulunmaktadır. C X'lerde bulunan işlem hacimlerinin D X'lerde bulunmayışı, kripto varlık alışı ve satışı arasındaki fiyat farkını arttırır. Bunun sonucunda alış, satışa istekli bireylerin bulunması azalır. Arz ve talep dengesi azalır. Sizler için genel bir bakış açısı üzerinden sorularımıza yanıt bulabildik. Tercihiniz ihtiyacı, ihtiyacınıza göre değişebilir. Blockchain sürekli gelişen ve kendini yenileyen bir teknolojidir. Yaşamınızın tüm alanında merkezi yahut merkeziyetsiz olarak yer alacağına da gün geçtikçe şahit oluyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bit Park Akademi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.